Eve televizyonu koymuşuz. Çocuklara öğretiyoruz. Hah, bundan öğrenin. Çocuk sinirleniyor. Ondan sonra öğrendiği şeyleri yapıyor. Biz kendimiz onu öğretmiyoruz. Önceden bir kişinin babası veya annesi öldüğü zaman ne derdik? Ya bu çocuk annesi babası öldü, zavallı yetim öksüz kaldı. Nasıl terbiye olacak? Şimdi mahalle çocuğu olacak. Şimdi öyle duruma geldik ki neredeyse bizim çocuklarımız mahalle çocuğundan hiçbir farkı kalmamış. Sövme, küfür etme, ağza alınmayacak kelimeleri söyleme artık normal olmuş. O yüzden 5 yaşında adam bir tanesi var. Adam güle güle anlatıyor. Anlatılmayacak bir şey. Çocuk 5 yaşında. Adam anlattı. Diyor 5 yaşında babasına dediği söz ne biliyor musunuz? Kaç yaşında? 5 yaşında. Babasına diyor ki baba diyor ikinci çocuğu ne zaman yapacağız diyor. Kaç yaşında? 5 yaşında. 5 yaşındaki çocuğun bunu bilmesi doğru mu? Nereden öğreniyor bunu? Bundan 2 sene önce bir tanesinden duydum. Diyor ben 18 yaşındaydım. Annemi doktora götürüyordum. Çocuğu kardeşimin olacağını diyor o zaman öğrendim diyor. Ne duruma gelmişiz biz? Kendimizi kaybetmişiz. Kardeşlerim dikkat edelim. Müslümanlara aşırı şekilde oyun var. Şimdi Müslümanlara, özellikle gençlere en fazla yapılan oyunlardan bir tanesi <clears throat> borçlanma. Bizim Şam'da bir hocamız vardı. Allah-u Teala Hazretleri hayırlı uzun ömür versin. Hoca Efendi'nin yaşı şu anda 80'den yukarı. Nurettin Itır. Kendisi hadis profesörüdür. Bu hoca diyor ki biz diyor gençliğimizde diyor evlenirdik. Ondan sonra diyor bir odaya çekilirdik. Belli bir müddet, gücümüzün yettiği müddet orada kalır. Ondan sonra ayrılırdık diyor. Şimdiki ise bize öyle şeylere aksettirmişler ki, öyle benimsettirmişler ki ilk önce evleneceksen ayrı ev olacak. Anne babayla aynı evde olmaz. Aynı evde olmaz. Bir kere ayrı ev olacak. Tamam, razıyız. Yok. Makinamı isterim. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, televizyon, buzdolabı bunları yapıyor. Genç ne kadar istese istemese de mecburen borca giriyor. Ve bu borcu 5-6 senede ödeyemiyor. Ondan sonra bir gün eve geliyor, gülecek, gülemiyor. 6 sene daha takside bağlamış kendisini. Borcunu ödeyecek, ödeyemiyor. Çünkü elinde parası yok. Evine misafir çağıracak, misafir çağırmıyor, evde bereket olmuyor. Bizim Müslümanın adeti nedir? Bir misafir geldiği zaman 3 gün soru sormadan kendisine oturtturur. Bu şekilde artık misafir geldiğinde bile misafiri karşılayamıyor. Hanımı, o yeni evlendiği hanımı eve bir şey istediği zaman kendi durumu yok. Alsa bir türlü, almasa bir türlü. O yüzden evde de huzur olmuyor. Ve Adana'da 2010 senesinde boşanma sayısı Bakabilirsiniz 47 bin aile 2010 senesinde. 2010 senesine kadar değil. Toplam 365 günde boşanma sayısı 47 bin. Bu sebebi ne? Borçtan dolayı. Ve bugün baktım 2010 senesinde, şu anda 2013'teyiz. 2010 senesinde 41 milyon kişinin, şu anda 2010 senesindeki Türkiye'nin nüfusu 72 milyon, 41 milyon kişinin kredi kartı borcu varmış. Kaç kişi? 41 milyon insanın, 41 milyon ümmeti Muhammed'in neyi varmış Türkiye milletinin? Ümmeti Muhammed'de ise 1,5 milyar girer. Türkiye'nin 72 milyonu toplam borcu 41 milyon ve bu da milli gelirin %44'ü. Ne kadarmış? Milli gelirin %44'ü, fiyat olarak da 475 milyar 659 milyon. Yani şimdiki parayla 475 katrilyon 659 trilyon yapıyor. 475 katrilyon 659 trilyon para yapıyor. Bunu bir tanesine sordum bugün. Ya dedim, bu gerçekten doğru mu? Dedi ki bana bir hikaye anlattı. Türkiye'nin bir yerinde bir köyün bankaya borcu varmış. Köyün, köy halkının topraklarını satmış, her şeyini satmış, daha borcu bitmemiş. Ve bize oynanan oyunlardan bir tanesi bu. Düşünün, 41 milyon insanın kredi borcu var. İnsanların hiçbiri huzurda değil. Kimin borcu? Herkes borcuyla uğraşıyor. Yeter ki Müslüman kendine gelmesin. Oynanan oyun bu. Ya oğluyla kendisini bozalım, oğluyla düşünsün veyahut da kendi borcuyla kendisini bozalım. Ve kendi borcuyla bozduğu zaman ne oluyor? Adam bir yere gidecek, gidemiyor. Ve Allah muhafaza yarın bir gün baktım bankalardan Türkiye'de toplam 49 tane banka var. Bunun 9 tanesi devletin, 19 tane Türklerin, geri kalan 21 tanesi ise yabancıların. Ve bunlar Allah muhafaza yarın bir gün adam ödeyemiyor. Nasıl ödeyecek? Nasıl ödeyecek? Yarın bir gün sen evini ver, sen toprağını ver, sen arabanı ver, sen şöyle, sen böyle derken derken savaşsız bir şekilde bir bakmışız ki ülkemiz ne olmuş? Yabancılara gitmiş. Kendimize dikkat etmemiz lazım. Mal olarak, maddi olarak ne olmuşuz? Bitmişiz. Manevi olarak da aynı şekilde bitmişiz. O yüzden ülkemizde münteşir olan suçlardan, şeylerden bir tanesi de yeni bize aksettirdikleri olaylardan bir tanesi de çocuğum okusun, üniversiteli olsun şeklinde. Bugün baktım tam 503 bin, yani hemen hemen yarım milyondan daha fazla insan işsiz üniversite mezunu.
Oğlum okusun diyor. Buna diyoruz ki gel, senin ümmeti Muhammed'in toplam yaşı kaç sene? 60-70 sene. Ya bu zarf zaman içinde oğlun 2 sene İslam'a ver, 3 sene hafız olsun, dinini öğrensin. Yok. Efendim benim çocuğum iyice işte okuyacak, doktor olacak, şunu olacak, bunu olacak ve sonra da facia olur. Dini bilgileri yok. Ve ondan sonra
Zaman kaybı mı görüyorlar hocam?
tabii onu zaman kaybı görüyorlar. Diyorlar ki oğlum eğer 3 sene hafızlığa giderse, ondan sonra dini bilgileri öğrenirse oğlumun yaşı geçer. Arkadaşları arasında kendini ne olur? Zavallı görür şeklinde görüyorlar ve bu da çok yanlış. Bir gün Ebu Hanife Hazretlerine geliyorlar. Diyorlar ki efendim sizin talebeniz Ebu Yusuf çok fazla hasta, vefat etmiş diyorlar. Allah razı olsun. O da diyor ki kesinlikle diyor vefat etmemiştir. Yani ölmemiştir diyor. Ondan sonra bakıyorlar ki gerçekten İmam Ebu Yusuf vefat etmemiş. Sonra Hazreti İmam'a geliyorlar. Ebu Hanife'ye, İmam-ı Azam. Diyorlar ki efendim diyorlar yani doğru Ebu Yusuf vefat etmedi. Nereden bildiniz? Bunun bildiğiniz nasıl bildiniz diyor. O da diyor ki Allah-u Teala Hazretleri bir alimini zengin yapmadan öldürmez diyor. Zengin yapmadan öldürmez diyor. Biz ne yapmışız? Artık dünyaya öyle bağlanmışız ki faiz, haram, helal, zina, şu bu artık Allah muhafaza. Hazreti Ömer'in sözü neredeyse bize tahakkuk edecek. Ne diyor Hazreti Ömer Efendimiz? İnandığınız gibi yaşamazsanız. Biz neye inanıyoruz? Namaz var, oruç var, günaha bakmamak var. İşte hanım tesettürlü olacak, çocuk Kur'an-ı Kerim'ini öğrenecek, namaz günde 5 vakit kılınacak, insan malı varsa zekatını verecek, hacca gidecek. Bu şekilde inanıyoruz. Allah-u Teala Hazretleri birdir. Onun da peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Ve Allah-u Teala Hazretleri Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz'e kadar 124 bin peygamber göndermiştir. Bir rivayete göre 124, 224 bin peygamber göndermiştir. Bunun hepsine la nuferriku beyne ahadin min rusul, hiçbirinin arasında tefrika yapmadan hepsine iman ederiz şeklinde düşünce imanımız vardır. Ama ne zaman ki yarın bir gün diyalog denilen şeye müptela olursak, ya bu seferlik mal için, dünya için, şöhret için, makam için ne yapalım? Yahudiler de Hristiyanlar da cennete girecek diyelim. Ne olsa ben kalbimde Müslümanım.
Ben la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorum. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğim için de ben ne kadar onları savunsan da koltuğumun gitmemesi için, çünkü eğer kendi görüşleri ben burada olmasam daha başka birisi, daha kötü birisi gelecek. O yüzden ben koltuğumdan vazgeçmeyeyim. Ben bu işe el koymazsam daha kötü insanlar gelir bahanesiyle ne yapıyor? Diyalog ortaya koyuyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demene gerek yok. Sadece la ilahe illallah dersen yeter diyor. Ve sonra Hazreti Ömer Efendimizin sözü tahakkuk ediyor. İnandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Sonra belli bir müddet geçiyor. Kişi buna artık inanmaya başlıyor. Aa, demek doğru yani. Bence de öyle. Niye girmesinler ki? Yani doğru. Onlar da iman ediyor. Onlar da la ilahe illallah diyor. Onlar da cenneti kabul ediyor. Sonra gerçekten de buna inanmaya başlıyor. Ne için öyle yaşadı? Öyle inanmaya başladı. Şimdi bu şekilde adamın bir tanesi dese ki ya işte ben inanıyorum ki içki haram. İnanıyorum ki kumar haram. Ama bu şekilde bunları yapıyorum diyor. Oynuyorum, içiyorum. Ne zaman ki bu adam içkiyi bırakmadı, tövbe etmedi, Allah muhafaza bu şekilde içkinin, kumarın doğru olduğunu, bunun yanlış olmadığını ne yapmaya, kabul etmeye başlar.